He, videoya başlamamışım. Testereyi de al. Testereyi de al.
Yok yok gerek yok. Hadi gidelim.
El makası olsaydı iyiydi ya. Videoyu başlat. Evet arkadaşlar. Kesme kesme ağaç.
Ne bekle başlayacağım. Nasıl kesme?
Daha çok keseceksin ya. Evet Adem.
Ne?
Ne yapıyoruz Adem?
Ağaç budurucu.
Ha, ustamız da Adem.
Ustanız Adem. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Ne yapıyoruz?
<laughs>
Ağaç budurucu. Daha işimiz gücümüz yok. Vallahi bak.
Boş işlerle uğraşıyoruz.
Boş işlerle uğraşıyoruz. Sabahtan beri ağaç buduruyoruz. Ne ağaç da? Ben atın. Videonun sonunda da yani yorum yaptıracağım.
Tamam yeter.
Tamam.
Şunu budayacağız ya.
Yani gözüm çatmadı abi. Ben çok çalıştım. Hadi gidelim.
<laughs> Ver la biraz, ben budayım. Ben hiç budamadım. Şunu budamamış. Gel buda bunu.
Ne yapmış bunu tam?
Budamamış. Gel gel.
Ha?
Bu nasıl budamış?
Neyse abi gel ileridekine gidelim. Buradan küçük var ondan başlayacağız ki. Hemen hızlı çat çat yapalım.
Ya ama bu ne çalışıp. Bunu budamış.
Budamamış ki. Budamış da demek ki yeni ya uzasın diye yapmış.
He, çok budanmamış. Adem şeyini de göstersene makasını.
Makasını makasını gösterme.
Göster Allah Allah, parasını verdin şey yapacaksın. Güzel mi değil mi? Nereye gidiyoruz ya? Buradaki ağaçlar, şuradaki kavaklar kesilirken hep kırıldı. Kavaklar bu tarafa yatırdılar. Aşağı doğru yatıramadılar.
Bana söyleyeyim sana.
Yatırılacak yer de yoktu gerçi.
Başını tırmıklıyorum ha. Hiç. Hiç tırmıklanmaz ha. Abi ben nasıl tutacağım ha?
Ha getir bu da ya. Ben ben budarım lan.
Nerede bu şimdi?
Şunlar da aşılı ha. Şunlar da aşı yapmış.
Tamam tutmuş işte armut bunlar.
Kuşlar ver şunu bana. Heh.
Videoya başla abi.
Videoya başladık. Şu kasketimi takayım.
Başla abi. Başla.
<laughs> Başladık. Neye başladık?
Videoya başlasana oğlum.
Çektik ya aşağıda.
Neyini çektik ya?
Evet işte başladık videoya, şey çekiyoruz.
Videonun başlangıcı ne?
Ağaçları ağaçları bud budayacağız.
Nasıl?
<laughs> Niye bu kadar ağzına giriyor ki? Şu S G S Plus. <laughs> S G S Plus. Ağaç budamayı bildiğimiz yok. Öyle budayacağız. Şey yap, çok da şey yapma lan.
Ben videodan izlemiyorum sen. Kamera dışarıdan izlerim.
Kameradan izleyeceğim. Bu nasıl ağaç lan?
Onlar bırak. Evet arkadaşlar ağacı göster de bir kere.
<laughs> Vallahi bunun hangisini keseceğiz?
Bunları kesek şunlar.
Abi onu kesme, altlar uzasın ya. Ne yapmış? Kes.
Ha.
Bir tane modunu düşür, modunu. Modunu düşür.
Ha. Bu küçük dallar için şey olsaydı, o el makası olsaydı iyiydi.
Bir şey olmaz ya.
Bu buradan gitsin geriye doğru. Ezbere iş.
Abını kes, abını kes, bir gitsin.
Ezbere iş yapıyoruz ha var ya. Bunu keseyim mi?
Abını kes, bu nereye gidiyor?
Ne bileyim bu tarafta dal yok. Bu tarafa gelsin.
Abi var. Ya da dur. Yok yok kesme. Şunu kes ya, bunu rahatsız etme.
Bak şunu keseyim.
Şunu şunu. Şunu kes, rahatsız etmez. Hop. Senin Allah belanı.
Şunu, şunu keseyim.
Ha ne yaptın onu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ay senin yaptığını ya.
Tamam mı? Bu bir kere ben videoyu izlemiştim. Böyle kat kat yapın diyordular.
Şey değil mesela bunu bıraktın ya değil. Ama ikisini kesti, yukarıdan verdi. Ya da mesela bunu kestin, bırak, kes bunu.
Bak bunu kesmedik ya. Bunu böyle açılması lazım Adem.
Tamam dur elle dur, açacağız şimdi. Ha bunu kes.
Sen nereye çekiyorsun?
Ha ben ne bileyim nereye çek. Şimdi abi bak. Ha bunu buraya verdik. Bunu buradan, ha bunu, ha bunu verme. Bunu çek.
Bu içeride kalmış. Bunu keserim.
İçeri gitmiş.
Bunu da keserim. Bunu da keserim.
Ha bunu kes.
Bildiğimizden de kesmiyoruz ha.
Kes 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 kes.
Keserim.
Ha. Şimdi bak. Ha bunu bırak.
Sen yine sağ sol çekiyorsun.
<laughs>
Allah Allah. Abi bunu bırak.
Ya sen burada ben kes.
Ha gidiyor Allah Allah tarif ediyor.
Videoyu çekeyim.
Ezbere yapıyorsun sen. Abi nereye gidiyor? Bunu da kes. Abi bunu da kes.
Lan ne ettin la? Lan ağaç kısa da.
Tamam daha kısa olsun. Bu alttan gelmiş ne olacak?
Abi şunu kesmeden ne kestin lan bunu? Abi niye kesmişsin ya?
Şimdi madem bunda dal kalmadı biz bunu direkt kessek mi acaba?
Sen ağacın anasını ağlattın ama neyse.
Bunların tepesinden kes.
Ay kesme kesme şunları. Ya bak bir tane çıkmış ya, bu nereye gidecek? Abi bunu kes, nereye gidecek bu mesela?
Keselim. Burada iki tane var. Bunu da keseyim mi?
Bu.
<laughs> Düşünüyor. Neyi düşünüyorsan.
Kesmişsin lan. Nereye gidecek o?
Ya keselim ne olacak?
Ana kesme. Ana. Yukarıdan dağıtaydın ya, yukarıdan.
Bu kadar da bu kadar daha fazla.
Tamam.
Şunları da seyretelim.
Bırak elleme abi yukarı. Abi şimdi bu tarafa açılan nereye gitti?
He yanlış yanlış kestik. Tamam bu bir şey olmaz. Bu bu
Neyse hadi geç abına. Çık ağacın tepesine şimdi. Oo yerli Spiderman bu oğlum.
Oo bunda çok malzeme var. Bu şimdi nasıl kapanıyor Adem?
Bas üstüne uzunsun ha.
Adem kamerayı çekerken ağzım yüzümü çekmeye gerek yok. <laughs> Yani normal çek.
Bas üstüne uzunsun. Tamam kapanmış.
Tamam kapat.
Ha şimdi üstüne çık Spiderman.
Tut şunu.
Sen Venom musun Spiderman mısın?
Sen su, şunu tut. O değil, bunun öncesi sonrası da yapabiliriz ha.
<laughs> Şimdi çek.
Ben bunu nasıl çıkarıyorum?
Ha ver beni çek beni. Sen hemen al beni çek.
Ya yok ya.
Ananı.
Hop. Eh. Şimdi birkaç tane çekelim de sonra bunu uzun olacak. Bundan önce sonra.
Evet arkadaşlar ağacın üstüne çıktı. Abi çok budam ortadan. Burada da.
Gövde de kalmasın, ne yapacağım? Şunu, şunu
Lan abi bir tanesi dikine gitsin bırak oradan. He abi bu ağaç budama ne işe yarar abi?
ne işe yarıyor biliyor musun?
Ne işe yarar?
Arada meyveler güzel olsun diye de.
E daha niye çıktın bu lan? Bir şey bilmeysen.
Hadi. Meyveler. Hani kesiyor lan.
Elin elin kaptırma var ya kopar zaten. Ağzını büyüt de bana nasıl kes onu.
Kesemedi bunu.
Bas bir daha, bas bir daha. Bas bir daha, bas bir daha. Bir daha bas.
Kesemedi. Ne hiç buraya gelsene dalı görsünler.
Ha daha. Ha sen kaç, sen kaç ha.
Parasının şeyini yapıyoruz.
Bir daha bas.
Göster o dalı.
Gösteremedim ha. Arkadaşlar kesti da da. Ah.
Biraz ama zahmetli kesti ya.
Abi bunu ağaç makası keser mi? Bu ne? Ağaç makası mı?
Meyveler güzel olsun. Hayvan şey ağaç ağaç
Hayvan he. Evet arkadaşlar hayvan. Hayvan. <laughs> Hayvansal bütçe yapın.
ağaç gelişimini rahat tamamlasın.
Bak abi gördün mü? Onu bırak onu.
Bunlara gerek yok. Gövdede gerek yok.
Şş, bak bak mesela bak. Onu kes bak. Şş. Abi o kestiğin var ya bak.
Bak hele şu. Heh.
Şunu, şunu bak. Şu, şu nereye karışıyor? Şunu kes.
Ya bunu önceden bırakmışlar ya.
Yok yok onu kes. Yok onu kesme. Şunu şunu.
Bunu mu?
Ha.
Tamam.
Abi ağacı seyrekleştirme abi bu kadar. Sen. Abi.
Yeah.
Abi sen ağacın üstüne bırakırsın abi. Hey. Okumuş etmiş polis adam. Ağaçların tepesinde ülkenin güvenliğini sağlar arkadaş, böyle bir şey var mı?
Tamam mı?
Kameraya bak. Ağacı sıfır değil tamam. Ha ne yapsın la?
Hop. Videoyu durdur lan. Her şeyini çek.
Ağaç çok parlasın mı?
Budama işini yaptım, bitti. Tipi zaten güzel değil ağacın ya. Gövdesini falan iyi kötü temizledik. Şunların da alınması lazım da. Şimdi Adem geçti.
Adem bunu bulamasan da olur ha.
He.
Hiç dal yok ki bunda.
Dallansın bir şey olmaz. Allah verir.
<laughs> Düşünerek kesiyor. La kes hepsini.
Yok abi.
Şunu kesmen lazım. Bak bu içeriye giriyor.
Elleme sen elleme. Nasıl gidecek yukarı?
Bırak tamam, gel şu aşağıdakini kes.
Oğlum ağaçta çıkmış o ne?
Ver ben keserim.
<laughs> Bunu da keserim ha.
<laughs>
Bir dakika lan. Abi. Standartlarına uyma abi. Yani.
Ya ver ben keseyim Adem.
Aha.
Baba neler düşünüyor, neler yapıyor ya. Gövdedekileri temizle, gövdedekileri. Ver bana. Makine ver.
O da demek falan şaşmış bırakmışsın abi.
<clears throat> Şunları hep keseceğim hadi.
Yok yok. Elleme. Ya adam bunu sen sen kesmiş, manyak mısın?
Bak bunlar, bunlar hep kesiliyor. Bak gövdede kalmaz.
Lan gövdede kalır kalır. Elleme, bir elimizi kesecek salak ya. Lan elleme elleme, kesmiş bunu zaten.
Sen rahat ol, abim biliyor biliyor.
Abimize hiçbir şey bilmiyor.
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın? Ah.
Ne mesela bak bu nereye gitti, nereye gitti?
Kes.
Ama
Onu kökünden de kessen olurdu.
sen bahçede görünce ne zannetsin, bahçe mı zannetsin?
Bayağı dallanmış bu. <laughs> Dibinden kes.
Sen ne haber?
Bu da bakalım.
Tamam ne?
Tamam mı Adem?
Ne?
Tamam mı?
Yukarıya çıkacak da yukarıya alamıyorum ki.
Ortasından kes o büyük dalın.
Abi hiç güzel dallanma yapmayın ya.
Kes kes. O tuttuğun dal var ya, onu da ortasından kes.
Nereye gidecek ya? Yamuk yamuk nereye gidiyorsun? Ağaçsın ulan. Nasıl elma ağacı ya?
Pratik yapıyorum ben genelde.
Ha, başladım.
Daha güzel oluyor. Ne yapayım Adem?
Videoyu bitir işte abi.
Nasıl bitireyim? Beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
S G S çek senin ya.
Nasıl Adem, beğendin mi S G S'yi?
Çok iyi, çok iyi, çok kaliteli marka.
S G S Plus.
Ama biraz sıkıntısı var. Elini araya karıştırsan var ya, bu diye gider.
Bak şöyle bir özelliği var. Şu an küçük modda. Böyle büyük modda.
Ha, onu bilir ki.
O bilmeyenler için dedim ben zaten.
Ha, bilmeyenler de bilmez. Çok fazla uğraşacaklar da.
Bak mesela kalın bir tane daha keselim de görsünler. Modu da şey yapalım. Bu biraz kurumuş ama ha. Şapkam yamuldu.
Ya düşünce kapat ya.
Gördün mü?
Neyse dur bir yandan bakınca kapat.
Tamam yok. Eh, tamam kapattım işte. Kanala yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Tamam. Hayırlı günler, iyi günler.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ondan sonra İstanbul'dan bana yolluyor. Video çek. Kendi çekeyim lan bunu.
E, çektim ya.
Ha nasıl çektin?
Güzel çektim.
Ha videoyu kapat.